altmış iki sene önce hukuk katliamlarının işlendiği bu adada artık Türkiye'yi adalette ileriye taşıyan etkinlikler düzenleniyor. Tabii biz bunu yeterli görmüyoruz. Bu ada niçin bir Camp David olmasın? Burada bunu da yapabiliriz ve yapacağız. İlk önce Türk Cumhuriyetlerinin burada güzel bir zirvesini yaptık. Bu zirveyle beraber adımı attık. Şimdi bunu daha da geliştireceğiz ve genişleteceğiz. Demokrasi ve Özgürlükler Adası yeni kimliğiyle özellikle istikbalimizin teminatı olan gençlerimiz için bir nevi okul işlevi görüyor. İnşallah önümüzdeki dönemde burayı çok daha etkin kullanacak, milletimizin iradesini korumak uğruna verdiği mücadelenin nişanesi olarak nesilden nesile aktarılmasını sağlayacağız. Çanakkale şehitliğimiz gibi burasını da evlatlarımızın tarih ve demokrasi şuuru kazandıkları bir ziyaretgah haline getireceğiz. Bugünkü anma programımızı bu yönde atılmış değerli bir adım olarak görüyor, emeği geçenlere şükranlarımı sunuyorum. Bu vesileyle bir kez daha Demokrasi ve Özgürlükler Adası'nın inşasına katkı veren tüm kurumlarımızı tebrik ediyorum ve gelin şehitlerimizin ruhuna birer Fatiha okuyalım. Değerli arkadaşlar, İstiklal Marşı şairimiz merhum Mehmet Akif, Hikmet Pınarı'ndan süzülen bir şiirinde bizlere şöyle seslenmektedir. Tarihi tekerrür diye tarif ediyorlar. Hiç ibret alınsaydı tekerrür mü ederdi? Merhum Akif'in dediği gibi tarih ibret almayanlar ve kıssadan hisse çıkarmayanlar için tekerrür eder. Ders alınmadığında sadece tarih değil, aynı zamanda acılar da tekrarlanır. Türkiye'nin yetmiş yılı aşan sancılı, meşakkatli demokrasi yolculuğu bunun en muşahhas örneğidir. yirmi yedi Mayıs darbesi milli iradeyi antidemokratik yollarla zapturapt altına almaya çalışan müdahale zincirinin ilk halkasını teşkil etmiştir. Daha sonra neredeyse her on yılda bir tekrarlanan vesayet girişimleriyle demokrasimiz kesintiye uğramış, sivil siyaset kan kaybetmiştir.
Türkiye'ye ekonomik, siyasi, diplomatik ve hukuki bakımdan ağır zararlar veren her hadise ülkemizin kaynaklarının heba olmasına da maalesef yol açmıştır. Bilhassa darbeler sebebiyle ülkemiz ekonomik kalkınma mücadelesinde telafisi imkansız bedeller ödemek zorunda kalmıştır. Bizimle aynı şartlarda kalkınma hamlesine başlayan ülkeler kısa sürede büyük mesafeler alırken Türkiye bu yarışta ne yazık ki gerilere düşmüştür. Bunlardan bir tanesi bir Güney Kore'dir. Ve Güney Kore bizimle birlikte bu yarışa girmişken bizi sollayıp geçti. Örneğin bin dokuz yüz altmış darbesi ülkemizi I M F'e, bin dokuz yüz yetmiş bir muhtırası ise insanımızı tüp, un, şeker, gaz yağı kuyruklarına mahkum etmiştir. bin dokuz yüz seksen darbesi ülkemizin savunma ve enerji hamlelerinin rafa kaldırılmasına sebep olmuştur. yirmi sekiz Şubat postmodern müdahalesinin Türkiye'ye ekonomik faturası kimi hesaplamalara göre dört yüz milyar doları bulmaktadır. Bankaların battığı, kamu kaynaklarının hortumlandığı, gecelik faizlerin yüzde yedi bin beş yüzleri bulduğu iki bin bir krizi yirmi sekiz Şubat müdahalesinin en acı sonuçlarından biri olmuştur Bay Kemal. Bunları artık öğrenmen lazım. Artık şu çıraklık dönemini de bitir. Terfi et. Bütün bu krizle birlikte Türkiye sadece siyasi bir istikrarsızlığa sürüklenmemiş. I M F komiserlerinin ve onlara çantacılık yapan çapsızların elinde ekonomik bağımsızlığına da halel getirmiştir. Ülkemizi tapulu malı gibi gören seçkin zümre krizden nemalanırken çiftçisinden sanayicisine, memurundan emeklisine, işçisinden ev hanımına kadar on milyonlarca insanımız bir gecede fakirleşmiştir. Darbelerin yıkıcı etkisi elbette sadece ekonomiyle sınırlı kalmamıştır. Asıl tahribat adalet sistemimizde ve milletimizin siyaset kurumuna olan güveninde yaşanmıştır. Darbecilerin karşısında selam duran hukuksuz kararlara özellikle imza atan, adaletin tecellisi yerine vesayetçilerin sopası olarak görev üstlenen yargı, milletimizin nazarında en büyük zararı maalesef kendi itibarına vermiştir.
Yargımız yaşadığı bu itibar kaybını ancak on beş Temmuz gecesi sergilediği destansı duruşla telafi edebilmiştir. Burada bir şeyi özellikle ifade etmek istiyorum. Bakınız, burası Eskişehir Örfi İdare Kumandanlığı'nın tebliğidir. Şimdi aynı bugünü göreceksiniz burada. Nedir bu? Diyor ki, az önce de ifade edildi, beraberlerinde on yedi uçak dolusu altın mücevherat ve parayı kaçırmaktayken yakalandılar. Bay Kemal'in geçen akşam söylediğinden farkı var mı? Aynı değil mi? Cumhurbaşkanı da kaçırmış. Ve Manadası dediler, oradan yüz elli bin lira ceza. Evet. Ardından şimdi bir yüz bin lira da. E şimdi bana düşen de ne? Ben de dedim ki bu yüz elli artı yüz bini Türgev ve Ensar Vakfı'na verin. Hiç olmazsa Bay Kemal'in birkaç kuruşu da buralara nasip olsun. Nereden ne geliyor? Milletimiz de bunu çok daha iyi bir şekilde görmüş olsun. Ama öğrenecek. Ağır baskısı altında inim inim inleyen milletimizin Menderes ve arkadaşlarına gösterdiği büyük teveccüh bir türlü hazmedilememiştir. Türkiye bin dokuz yüz elli seçimleriyle birlikte Cumhuriyet tarihinde ilk kez hizmetle, eserle, doğrudan insanımızın hayatına dokunan yatırımlarla tanışmıştır. Camilerin kapısına vurulan kilit Menderes'le birlikte kırıldı. İlim ve irfan yuvaları olan İmam Hatip okulları onun döneminde açıldı. on sekiz yıl yıllık hasretin ardından Allahu Ekber nidaları minarelerden ilk kez onun zamanında duyuldu. Milletimiz uzun seneler sonra Menderes ve arkadaşlarında kendini buldu. Kendi değerlerini, hassasiyetlerini gözeten bir siyasetçi profili gördü. Tek parti faşizminin baskı ve zulüm dolu karanlık günlerinin ardından Anadolu insanı özgürlüğü ilk defa Menderes'le birlikte teneffüs etti.
Asırların ihmaliyle perişan haldeki Anadolu'yu yolla, elektrikle, traktörle, modern tarım araçlarıyla, okulla yaygın bir şekilde buluşturan da yine merhum Menderes ve arkadaşları olmuştur. Bugün bile meyvelerini topladığımız pek çok kalkınma hamlesinin altında Demokrat Parti'nin imzası, alın teri ve gayreti vardır. Merhum Menderes sadece millete ve memlekete hizmetleriyle değil, aynı zamanda dürüstlüğüyle, çalışkanlığıyla, halka yakınlığıyla Yassıada'da sergilenen nobranlıklar karşısında dahi terk etmediği nezaketiyle de gönülleri fethetmiştir. Milletimiz Menderes'e olan sevgisini bin dokuz yüz elliden itibaren girdiği tüm seçimlerde partisini sandıktan birinci parti çıkartarak fiilen göstermiştir. bin dokuz yüz elli dört ve bin dokuz yüz elli yedide yapılan genel seçimler, C H P'nin tüm ayak oyunlarına rağmen Demokrat Parti'nin kesin zaferiyle sonuçlandı. Milletin ve memleketin kazandığı bu sürecin tek mutsuzu ülkeyi kendi tapulu mülkü gibi gören faşist C H P zihniyetidir. Girdiği üç seçimin üçünde de milletten veto yiyen dönemin C H P yönetimi iktidara giden yolu sandık dışı yollarda aramaya başladı. Türkiye bin dokuz yüz elli yedi seçimleriyle beraber merkezinde yalanın, kışkırtmanın, iftiranın, provokasyonun bulunduğu yeni bir siyaset tarzıyla tanıştı. yirmi yedi Mayıs'a kadar dozu sürekli artırılan bu kirli siyasetin hedefi ordumuzu kışkırtarak askeri müdahaleye ortam hazırlamaktı. Menderes ve arkadaşları C H P'ye yakın basın yayın organları tarafından yalan olduğu bilinen haberlerle yıpratılmaya çalışıldı. O günkü gazete haberlerine şöyle bir göz gezdirmek bile bu sınır tanımaz iftira furyasının oluş-, ulaştığı vahim boyutları görmek için yeterlidir. Aynen şimdiki C H P gibi. Yaptığı ne? Sadece iftira. Ya sen ne zaman şöyle bir dürüst konuşacaksın ya? Ne zaman şu yalanı bir kenara koyacaksın ya? Ya yatsı namazları geldi geçti. Geldi geçti. Yalancının mumu yatsıya kadar yanıyor ama geçti. Ama bu adamda böyle bir şey yok. Çünkü yatsıyla da alakası olmadığı için süreç böyle gidiyor.
Merhum Menderes'in Kars ve Ardahan'ı Ruslara satmak istediğinden, Cumhurbaşkanı Bayar'ın banka hesabında yüz üç milyon lira bulunduğuna, Fatin Rüştü Zorlu'nun Avrupa'da bindiği arabanın altınla kaplandığından, yüzlerce öğrencinin cesetlerinin kıyma makinasından geçirildiğine, Hasan Polatkan'ın zimmetinde dört milyon lira çıktığından, Menderes ve Bayar'ın az önce ifade ettiğim o belgeyi gösterdim, on iki uçak dolusu altın ve parayı kaçırdıklarına kadar. Yüzlerce deli saçması iftira darbeciler tarafından hazırlanıp C H P yönetimi tarafından dillendirilmiş, yayılmıştır. Bunun yanında dönemin C H P Genel Başkanı, ordumuz başta olmak üzere kamu görevlileri üzerinden baskı kurarak devleti işlemez, hizmet üretemez hale getirmeye çalışmıştır. Değerli arkadaşlar, milletin iradesine ve tercihlerine yönelik düşmanlığın işareti olan bu siyaset tarzı aradan geçen altmış iki yıla rağmen halen sürdürülmektedir. C H P Genel Merkezi tıpkı yirmi yedi Mayıs arefesinde olduğu gibi bugün de iftiranın, yalanın, kışkırtmanın merkezi konumundadır. Siyaset üretemeyenler, eser ve hizmet üretemeyenler bugün de fitne üretmenin, nifak üretmenin, yılan dilleriyle siyaseti zehirlemenin çabası içerisindeler. C H P mevcut genel başkanın elinde siyasi ahlak yoksunlarının cirit attığı FETÖ'den D H K P C'sine kadar terör örgütlerinin melce bulduğu bir provokasyon üssüne dönüşmüştür. Bizzat, bizzat başındaki zatın dillendiği kavga siyaseti yirmi yedi Mayıs öncesi uyguladıkları siyaset tarzının yeni bir sürümünden ibarettir. altmış iki sene evvel Türkiye'yi derin acılara sürükleyen, demokrasimizi kesintiye uğratan, ülkemize çok ağır bedeller ödeten bu çirkef siyaset tarzının yeniden sahnelenmesine asla izin vermeyeceğiz.